Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bakım sonrasındayız arkadaşlar. Bütün bakımlarımızı gördüğünüz gibi hava filtresinden başladık. Spiral filtre, ondan sonra e, arkasında e, hava akış sensörü, onun arkasında boğaz kelebeğine kadar hepsini söktük arkadaşlar. Bütün temizliğini gördüğünüz gibi benzinle her şeyini yaptık arkadaşlar. E, dün de hava polen filtresinin olduğu yeri falan temizledik. Şimdi gerçekten de çok güzel oldu arkadaşlar. on numara oldu arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tertemiz bir hava gelmekte. Şu an mis gibi. Zaten siz de o havayı duyuyorsunuz arkadaşlar. Dün genel temizliğini komple yaptık. Şu an sizin için yine yaptık arkadaşlar. Sırf ee, size video olsun diye yaptım. Onun dışında şimdi bir de araç çalıştıracağız. Evet. Evet, çalışmasında da bir problem yok. Ama şöyle ben birkaç kere bir kapatayım. Açayım. Kapatayım. Açayım. Kapatayım. Açayım. Tekrar marş yapacağım arkadaşlar. Şu an bu e, birkaç sefer e, rolanti e, dalgalanması olabilir. Onun dışında şimdi bastığımda düzelecek arkadaşlar. Düzeldi. Evet. Böyle yaptığında arkadaşlar hafif zor çalışırsa eğer birkaç kere kontağı açın kapatın, açın kapatın arkadaşlar. Ondan sonra tekrar kontağı kapatın arkadaşlar. Tekrar açın, basın. Dışında sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rolanti sabit yedide. Evet arkadaşlar. Böyle birkaç kere yaparsanız bu kendini alıştırır. Ondan sonra sıkıntı olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an düzeldi.
O neden öyle oluyor arkadaşlar? Söktüğümüzde rolanti valfinin ucundaki derece, yaylı dereceli kısım kendini geriye doğru çekiyor. Geriye doğru çektiği için de yuvaya birkaç kere gidip gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Yuvaya birkaç kere gidip geldikten sonra da düzelecektir arkadaşlar. Bunlar sıkıntı olacak, sıkıntı yapacak konular değil. Yani bunlar çabuk halledilmesi gereken konular. Onun dışında hemen hallederiz arkadaşlar. Tekrar bir daha kapattım. Tekrar bir daha bekledim. Aslında çoğu usta bunu bekletmeden çalıştırın derler ama gerek yok arkadaşlar. Bekleyin, ışıklar sönsün. Ondan sonra basın arkadaşlar. Yani onun dışında sıkıntı yok. Bakımları bu kadar arkadaşlar. Öyle ağam şahım bir bakımı yok. Yapacağınız bir litre benzin, alacağınız, yıkayacağınız, takacağınız. Başka da başka da bir esprisi yok. Bitti. Bas. Söndü. Bas. Bunu şuradan da gösterebilirim arkadaşlar. Şimdi aracınızı kapattınız. Açtınız arkadaşlar. Bütün ışıklar yandı. Söndü. Bas. Bitti. Bu kadar arkadaşlar. Hayırlı seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hepinize sağlıcakla, mutlu, huzurlu kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Esen kalın. Evet, aracımızın da önünü bu şekilde korumaya aldım. Görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı seyirler diliyorum. Sağ olun.